Değerli kardeşlerim, üçüncü ayetle devam edelim. Zilzal ve insan ona ne oluyor dediği zaman, yani cebimizdeki evimizi elimizle kitleyip dışarı çıkamadığımıza ne oluyor? Mikroplara ona ne oluyor ki işte? Bizi, bizi sallıyor, bizi silkeliyor, bizi sarsıyor. Ona ne oluyor ki dediği zaman. Hangi zaman? Bu zaman işte. Bu zaman ona ne oluyor? O dediği ne? Onun o ona dediği ne? O kelimesinin manası ona, ona ne oluyor dediği zaman işte bugün bu felaketlere de ne oluyor ki? Bizi sardı, kuşattı. Etrafımızı çevirdi. Kendi elimizle kendimizi eve hapsettik. En büyüğü küçüğü, malı mülkü olan zengini. Hani nerede senin gücün, kudretin nerede kaldı? Nerede senin la ilahe illallah dediğin nerede kaldı? Niye sahtekarlık ettin? Nefsindeki ona ne oluyor? Ne olduğunu anla. Ne olduğunu anlatıyorum. İşte ne oluyor? Anlatıyorum, soruyorsun. Ona ne oluyor? Bugün soruyorsun felakete, virüslere ne oldu ki? Bu nereden çıktı geldi? Bu çekirgeler nereden geldi? Bu fay hattı nereden çıktı? Bu sel felaket, ona ne oluyor? Bunu anlayabiliyor muyuz değerli kardeşler? Anlamaya çalışalım. Ona ne oluyor? İşte, işte riyakar, gurur, kibir, bencil, adaletsiz, zalim, fitneci insanların nefsindekini dışarı, dışarı çıkarmak istiyor Allah. Ona ne oluyor? Bu biz hiç dışarı çıkaramayacağımız nefsimizde gizlediğimiz şeyler var. Ona ne oluyor ki? Endişe var. Korku yok mu bugün? Endişe yok mu? Delikten deliğe giriyoruz. Yok mu? E var. E bunu da inkar edecek halin yok. Bunu inkar edemiyorsan Allah'ın kudretini inkar etmeye mecali yoktur. Ama inkar etmek için uğraşırsın. Gayret sarf edersin ya. O gayretinde bir şeye yaramaz. Ona ne oluyor ki feryatların başlamış. İşte o gün bugündür.